Selamlar gençler. Bugün sizlerle birlikte Delta Roleplay'deyiz ve yanımda sunucunun sahibi Doğan var. Doğan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi beyler, ben size sunucudan ufak tefek bahsedeyim isterseniz. Sunucu global, sesli, medium ve İstanbul'da geçiyor abi. Şöyle F on biri de açayım hatta sizin için. Gördüğünüz üzere sunucu İstanbul'da geçiyor. Ayrıca görmüş olduğunuz araçlar donate ve bunlar sizlere çekilişte veriliyor. Bu çekilişe katılmanın şartı çok basit. Yok kanala abone ol, yok like at, yorum at değil abi. Bir tane oda açıyorlar Discord'da. Discord'un sınırsız linkini de açıklama kısmına bırakacağım. Eğer olur da link patlarsa diye yorumlara da atacağım. Oradan da ulaşırsınız. Sunucuda Mertopolitan çekiliş tarzı bir oda olur. Siz zaten görürsünüz onu. Oraya sunucuda oluşturmuş olduğunuz karakterin isim ve soy ismini yazıyorsunuz. Sonrasında şu araçları ve motorları kazanmaya hak kazanıyorsunuz. Hadi biz şimdi sistemlere geçelim.
Şimdi tekrardan hoş geldin Mert.
Hoş bulduk.
Şimdi burada O S bakiye kazanma mesleğimiz var burada.
Allah Allah. Ne diyor şimdi? Sepetsiz yirmi, sepetli elli tane toplayabilirmişim. elli yumurta topladığımda bir altın.
Aynen sepet. Aynen. elli tane de altın yumurta bir T L bakiye olarak bize satabiliyorsunuz. Tabii bunun ticareti de olacak.
Hmm.
Bizim belirlediğimiz fiyatlarla satış yapabileceksiniz.
Baya güzel bu arada. Şimdi ben buraya şöyle yumurta top...
Slash boşluk var. Slash, yumurta boşluk topla.
Hmm, tamam. Yumurta topla yazıyoruz boşluklu. Şöyle toplanıyor. Bu arada gençler, e, malum yaz, dışarıda bıcır bıcır çocuklar eğleniyor.
altmış.
O yüzden arkadan sesler gelebilir. Bunu da mazur görün. Malum havalar otuz iki otuz üç derece. Bunu da topladık. Şimdi bir adet yumurtam oldu değil mi benim?
Ben sana istersen item vereyim.
Olur, bana bir elli tane ver istersen.
Hemen veriyorum. İlk başta yumurta sepetini verdim.
Tamam abi, şöyle bir bakayım. Yumurta sepeti geldi.
Bu otomatik olarak sepet olunca elinizde altın yumurta oluyor bir tane. Ama sepetsiz de satabiliyorsunuz.
Evet.
O
Ha, peki ben mesela bunu sana nasıl satıp bakiye kazanacağım bir oyuncu gibi?
F ikiden bize destek açacaksınız.
Hmm. Anladım abi.
Ya da Discord'dan bize iletişime geçersiniz. yedi yirmi dört ilgileniriz zaten biz bu şeyle.
Yetkili ekibi zaten bu durumlar için hazır.
Aynen. Aynen öyle.
Güzel abi. Ya F ikiden ya da Discord'dan, istediğiniz noktadan kimseyi de bunaltmadan, daraltmadan bunları satabilirsiniz. Karşılığında bakiye alabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Hadi şimdi devam edelim.
Şimdi buradan slash tavuk boşluk araç al yazıyorsun.
Tamam. Aracı al yazayım. Yazamadım. Niye yazamadım?
Aynen.
Yazdım abi. Şu an tavuk arabası geldi.
Şimdi aynen arabayı bin. Şimdi mantığını anlatayım. Şöyle mantığı: yirmi bin T L'yi bir saatliğine araba kiralıyorsun. Buraya geliyorsun.
Aynen.
Yakın zaten. Araba kiraladığın yer buraya yakın. Geliyorsun buradan tavuk çalıyorsun. Bir tavuk beş bin T L veriyor sana karşılığında.
Hmm.
Bunu yani kolay kolay para kasabilirsiniz burada.
Bunu nasıl çalacağım peki?
Şöyle şimdi tavuğun üstüne koşalım. Ben sana komutu söyleyeyim. Tavuk boşluk çal.
Tavuk boşluk çal. Tamam.
Aynen.
Şimdi bunu e, isterseniz binde atarsınız gençler. Ben bu puştu kovalayacağım. Aha sıkıştın. Gel lan buraya. Tavuğu burada ayaklarından yakaladık. Şimdi torbalama zamanı dedi. Aldık gidiyoruz hadi. Emmi'nin tavukları.
Şimdi arabaya geliyoruz.
<laughs> Şöyle bir zıplayayım. Hatta direkt fly ile yapayım ben bu işi.
Slash tavuk boşluk birak yazıyoruz.
Biraz daha yaklaşman gerekti. Şöyle kenarına geçin beyler. Kenarından bıraktınız.
Buraya gel arabayla abi.
Arabayla mı abi? Tamam. Şöyle bir gelelim ama. Ne yazıyorum?
Slash boşluk şey slash tavuk boşluk sat yazıyorsun.
Okey abi, beş K para koydum.
beş bin T L.
Şimdi e, bu kasaya sadece bir tane sığmıyor tabi. Birden fazla koyabiliyoruz. Koyduğunuz tavuk başı beş K beyler. Hani beş var ardışık üzerinden gidiyor. Bunu hesaplarsanız para kasmak gayet kolay bence.
Şimdi bizim interiorlarımız böyle. Ok şeklinde değil interiorlarımız. İlk başta burayı tanıtalım da Mert.
Güzel.
Ondan sonra oraya geçelim.
Tamam, burası mı? Okey abi.
Aynen. Şimdi bu ablamıza tıklayalım.
Tıkladım ablaya.
Bunu V I P üç ve üstü kullanabiliyor. Bir de iki yüz on numaralı I D'nin olmaz, olması gerekiyor.
Saç stili.
Ben sana veriyorum hemen iki yüz on numaralı I D'yi.
Skin I D'si değil mi?
Aynen.
Tamam abi.
Aynen.
Saçların rengini değiştirebiliyoruz. Yeşil yapalım hadi. Kıyafetimizi de değiştirebiliyoruz.
Bu arada şey, çekilişimize şey de ekleyelim. Bir tane de V I P üç ekleyelim otuz günlük.
Okey abi, V I P üç ekleyelim o bir aylık, e, bu özelliği kullanabilsinler. Bunu da ben zaten unutmazsam inşallah unutmam. Şey yazarım videonun girişinde, okursunuz yani. Ayakkabıyı da şöyle uyumlu yapalım. Dövme yaptırabiliyoruz, e, kollarımıza. Bundan sonra ne yapıyoruz mesela? Çarpıya basarsam gidiyor mu yoksa okey mi bu?
Yok, kalıyor. Direkt kalıyor.
Okey abi, çarpıya bastım. Şöyle akrep dövmelerim kollarımda. Saçım istediğim gibi, kıyafetlerim istediğim gibi. Problem yok. Bu V I P'ler için olan olaydı. Bu Binco.
Aynen. Bu da normal. Ya skinlerimiz yüklü de hepsi modlu. Biz bilerek modunu açmadık. Yarın açacağız açılışta. Modlarını fazla megabaytımız olmasın diye.
Aynen abi. Yani şu an biz sunucu daha henüz açık değil. Önceden rahat rahat çekiyoruz tanıtımımızı. Siz bu videoyu izlerken saat kaçta açılıyor bu arada Doğan?
Daha sekizde açılıyor. Akşam sekiz.
Akşam sekizde açılıyor. Bunun da bilgisini verelim. Yani modsuzlar bu şekilde. Bir de bunların modları mevcut. Onları yükleyecekler. Modlu modlu skin kullanabileceksiniz. Backspace'e basınca da menüden çıkabiliyoruz. Gayet hoş.
Rollere de önem verdik. Tüm her şeye önem verdik.
Hop.
İllegale, legale, sosyal R P'ye. Onun için diğer map'leri de göstereceğim sosyalle ilgili.
Okey abi.
Şimdi buraya bilet, bilet yazalım sadece.
Ha, bilet.
Aynen. T'den bilet yazalım.
Tamam, bilet verdi.
Buradan geçiş yapabiliyoruz.
Hop kardeşim, güzel. Şimdi şöyle ben bir fly'la tepeden bir göstereyim gençler size mekanı. Ee, goriller var. Efendime söyleyeyim. Deve kuşları var. Zürafa reisler orada volta atıyor. Burada tilkiler var. Bunlar <laughs> gayet hoş. Buraya oyuncu girebiliyor mu?
Yok, oyuncu giremiyor oralara.
Ha, okey abi, güzel.
Buraya düşmesinler diye şimdi azı buraya kadar gelmişken bir de emniyette sistemleri tanıtalım.
Gördüğünüz gibi giremiyorlar.
Buraya slash kamera yazalım.
Kamera yazdık. Neymiş efendim burası? Hemen gidelim. Şöyle gösteriyorum giderken size. Burası Idle Guests. Idle Guest'in map'i de güzelmiş. Burası da abi gişeler. Tren raylarının orasına geldik. Şöyle sıra sıra geçiyoruz gençler. Burada sıkıntısız bir şekilde kullanabilecekler bu sistemi.
Bu arada İ M başvurularımız devam ediyor.
Yetkili alımları, İ M başvuruları, efendime söyleyeyim. E, Birlik yardımı, mal varlığı durumları nedir peki? Hazır onları bahsetmişken.
Şu an rehber alımımız var. Admin alımımız da oldu. Mal varlığı açıkçası vermeyi düşünmüyoruz.
Hmm.
Ama birlik alımlarımız mevcuttur.
Onları da Discord'dan öğrenebilirler değil mi?
Aynen öyle.
Güzel abi. Mobesemiz de çalışıyor. Arkada bir tane pıtırcık ufaklık da ağlıyor. Bunu zaten <laughs> duymuşsunuzdur. Ona maalesef bir şey yapamıyoruz.
Şimdi buradaki abimize tıklayalım.
Tabii şöyle.
En üstteki arabayı seçelim.
Şunu Fusion'ı seçtim. Çıkart diyorum.
Aynen.
Hop, Fusion geldi baba.
Şimdi devriyeden sonra bu abimize tekrardan geliyoruz.
Geldik. Bırakacağım ben bunu mesela.
Araç
Sağ tık. Konuş.
slash yok slash araç teslim yazıyoruz.
Hmm, araç boşluk teslim sanırım. Yok.
Yok, boşluk yok.
Birleşikmiş.
Bileşik.
Araç teslimi izliyorsunuz gençler. Araba başka bir dimension'a gidiyor. Bu da F P S'inizi düşürmez.
Normalde emniyet için radar sistemimiz falan da var. İki kişi olduğumuz için bunu yapmamız çok zor oluyor. Siren sistemimiz var. Ondan sonra dürtimiz var.
Yani polisler için bayağı geniş çaplı sistemler var. Bunları gelip deneyimleyebilirsiniz.
Şöyle bir şeyler yaptık. Dükkanlar yaptık buraya. Türk dükkanları.
<laughs> Dönerci Recep, e, efendime söyleyeyim, iş gören tekel. Burada marka yok ama güzel Coca-Cola şey brandısı falan var. <laughs> Gayet hoş. Buraya I C olarak adamlar burada gelip mesela işletme yapabilecek mi?
Aynen, onları ya çekilişle ya da açık arttırmayla buraları vereceğiz.
Okey abi, gayet güzel. İ G S'yi Mobese'den görmüştük. Ben şöyle göstereyim. İstanbul'da geçiyor demiştik. Total benzin istasyonu mevcut. Markete giriyoruz. Markette gayet güzel ve hoş.
Markette şu siyah abimize tıklayabilir miyiz? Tüccar Rıfat abimize.
Tabii.
Trendyol'umuz var orada.
Oo, bayağı güzelmiş bu olay. Ee, burada ne alalım?
Oradan bir de telefon alabilir misin oradan?
iPhone on bir Apple. Param yok diye alamıyorum galiba.
Hemen veriyorum. Yok, şey duyurulara geçmiyorum. Ona ayarlayacağız bugün yarın. Şimdi düşmüş envanterine.
Ha, düşmüş müdür? Okey abi.
Aynen.
Aynen, yanlışlıkla sekiz tane falan almışım ben. <laughs>
Onu ayarlayacağız. Duyuruları şey yapmayı unutmuşuz orada. Ona
Okey abi. Şöyle bir konum at gelsene sahibi. Çok güzel bir telefon da mevcut. Bu telefonu zaten biliyorsunuz. Burada da var. Bunu da size göstermiş olalım diyorum. Her şeyde patır patır mevcut.
Şimdi burada ülkü ocağımız var.
Hmm, Ülkü Ocağı. Bu da güzel abi. Şöyle içeriye giriş yapıyoruz. Şuradan pala bıyıklı bir abi bizi... Aman atam. Atam buradaymış. Atamız var. Efendime söyleyeyim, ülkü ocakları posterimiz var. Yanlış anlaşılma olmasın. Genelde ocaklarda hani pala bıyıklı abiler olur ya. Buradan bir abimiz karşılayacak diyecektim. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü gördüm. Yanlış anlaşılma olmasın tekrar dediğim gibi. Interior'ı sizle birlikte şöyle geziyoruz. Gayet hoş. Burada gelip rollerinizi çıkarabilirsiniz.
Daha gösteremeyeceğim çok sistem var. yetmiş seksen tane sistem var. Hepsi yetişmez zaten. Tasarımlarını gösteriyorum.
Yani.
Bir de özelleri gösteriyorum. Şey güzelleri gösteriyorum. Şimdi buradan araba alalım bir tane.
O bir dakika şöyle bir göstereyim ama.
Arabalar
Burası galeri gençler. Sahilde müsilaj kokusuyla araba alabileceğiz. Şöyle bir girelim Benz bayisine. Tıkladık tekrar Rıfat abimize. Scirocco'muz gayet güzel. Aa bak renk de değişiyor. Ee, Bentley, Range Rover, Bentley mi bu? Sanırım öyle. Siz yorumlara yazın, ben prim kasarım. Polo var, Clio'muz var. Bu arada Tofaş da var, onun üzerine çizeyim. Gayet araçlar modlu gençler. Bunları kullanabileceksiniz. Şöyle bakıyorum. Gayet güzel. Yani bol bol modlu araç görebileceğiz. Modsuz araç da var sevene bu arada. Onların da bilgisini.
Şey, mod araçlar daha eklenecek oraya. Bir yirmi tane daha eklenecek.
Ha, okey abi, güzel.
Şimdi araba burada. Gel yanıma Mert.
Geleyim. Arabayla değil mi?
Yok normal.
Ha, normal.
Ben seni çek.
Tamam geleyim. Geldim hatta.
Şimdi şunu yaz. Slash vale.
Vale yazdım abi. Tamam. Şu an arabam, burada hangi arabanız varsa o çıkıyor zaten. Şöyle gördüğünüz gibi bunu siz seçiyorsunuz. Buna tıkladım. Ee, aracı çağır mı diyeceğim.
Şimdi aynen aracı çağır diyeceksin. Arkana geliyor araç.
Hop tamam, bu kadar basit.
Ama bunu şeyle aynen.
fivem'deki mantık.
FiveM'deki mantık. Burada hurdacılık mesleğimiz var.
Bu mesleği galiba biliyorum.
Buradan
Ee, bu meslekten gençler, yanlışım varsa da düzelt. Çok kolay şekilde para kazanabiliyorlar değil mi?
aynen öyle. Aynen öyle.
Hani çerezlik.
Şu an sekiz yüz ile dokuz yüz arası veriyor da ama onu düzelteceğiz. Bir buçuk iki bin yaparız onu.
Zaten ekonomi medium olduğu için gençler.
Aynen.
Ayar çekerler. Hurdayı topladın. Buraya geliyorsun. İşte boşluk hurda yazıyorsun. Top yaptık ettik kalmadığını söylüyor devamında. Bir daha yapıyorsunuz bunu. Hurda topla yaparak bu şekilde cayır cayır para kazanıyorsunuz. Bunu da bahsedelim.
Burada plaka sök sistemimiz var. Bunun da fiyatını güncelleyeceğiz.
Tamam abi.
Arabanın burada illegal falan bir şey yaparsanız, mesela plakanızı gözükmesini istemiyorsanız plaka sök sistemiyle sökebiliyorsunuz plakanızı.
Aynen öyle. Şu an mesela bak. E, M Y dokuz otuz üç altmış altı değil mi? Ben burada bir işlere karıştım.
Evet.
Maskemi taktım. Maskem var diyelim. Plaka sok diyoruz. Gereken tutar elli K. Onayla diyorsun. Şimdi bizi birazcık bekletiyor. Sonrasında arabamızı bize geri veriyor ve plakamız gizli oluyor abi.
Bir de Mert şimdi F ona bir basabilir misin?
F onu. Oo bir dakika, güzelmiş. Bir daha yapayım. Şöyle bir geri geleyim. Hop. Burada karakterlerim. Market ayarlar var. Ayarlara tıkladık. Bu görüntü modudur. Bunu söyleyeyim. Hani E N B yükleyemiyorsanız. Markete tıkladığınızda marketi görebiliyorsunuz. Karakterleri dediğinde seni karakter değiştirme F on ekranına atıyor. Güzel bir şekilde kullanabiliyorsun. Şöyle tepeden göstereyim ben size gençler. E, sosyal R P yapmak isteyen dostlarımız için böyle güzel bir map yapılmış. Fazla F P S'inizi düşüreceğini sanmıyorum. Siz yine kendiniz bakarsınız.
Yok, biz F P S'e çok önem verdik. Lafını bölüyorum da Mert. F P S'e çok önem verdik biz.
Estağfurullah.
Onun için F P S düşüreceğini pek fazla zannetmiyorum. Bayağı optimizasyonla çalıştırdık.
Eyvallah abi. Aa, fivem Oteli güzel abi. Şöyle bir içeri doğru girelim. Bu oteli biliyorsunuzdur fakat bilmeyen dostlar için biz yine gösterelim. Gayet güzel.
Şöyle havuzu da mevcut. Ve buralar kiralanabiliyor abi. Bu da güzel.
Evet.
Interior gayet güzel bu arada. Hani motele girdiğinizde böyle bir interiorla karşılaşacaksınız. F P S'inizi düşürmez diye düşünüyorum. Hatta burada o kadar vatandaş kendi reklamını yapmış. Hadi biz de yapalım. Cayp Medya'nın. Ee, modeli Cayp yapmış galiba. Burada da kendi YouTube'unu koymuş.
Aynen.
Eyvallah, sıkıntı yok. İfinime söyleyeyim. Şöyle güzel bir interior'ımız mevcut yani. Şimdi gördüklerimi konuşuyorum beyler. Kapsamlı roller yapabilirsiniz. Geldik McDonald's'a. McDonald's da gayet hoş. Dumanları tütüyor. Kokusu burnumuza gelmiştir. İçeri giriyoruz. Buradan tıklıyoruz dayımıza. Hindi bile mevcut yani.
Bu arada onun şeyi paneli falan değişecek en kısa sürede.
Şey gibi değil mi? İ G S'deki gibi.
Aynen. Ona da McDonald's ya da McDonald's yapacağız.
Güzel abi.
Burada bankamız var.
Hop, bankaya geldik şöyle. A T M mevcut.
Biz çoğu şeyi rol, biz roller bölünmesin diye genellikle eksteriyor yapmaya çalıştık.
Aynen abi.
Çünkü bir de F P S'i düşürüyor.
Ya exterior elbet F P S'in değerlerini düşürür yani, o bir gerçek. Onu söyleyeyim. Hani exterior çünkü içeriği renderlıyor diye biliyorum. Çok bilgi sahibi değilim ama bu bir tık F P S'inizi düşürebilir fakat hani bunun sebebi de Doğan'ın dediği gibi rollerin bölünmemesi. Ee, eczanemize geldik. Burada bir dayı var. Konuş diyelim. Ağrı kesicisi, cartı curtu her şey mevcut. Eczane de T R eczanesine benzetilmiş. Gayet güzel olmuş. Hani anlayacağınız kendinizi memleketinizde hissedebilirsiniz. Ne kadar Los Santos map'i olsa da. Starbucks mevcut. Zara, Vatan, Mavi vesaire.
Oraları daha biraz daha düzenleyeceğiz bu map'i. Bu map'i belki açılışa kadar yetiştireceğiz de bu map'i düzenleyeceğiz biraz. İşleri olsun, şeyleri olsun.
Ha bir de gençler şunu ekleyeyim ben. Bunu söylemeden olmaz. Malum benim yeğenim doğacak. O yüzden normalde Doğan'la biz çok sonra çekecektik videoyu. Siz büyük ihtimal bu video ve bundan sonrakileri stok olarak izleyeceksiniz. Hani biraz benim alelacele, hani rica minnet mi denir artık. Benim ricam üzerine şu an bunları gösteriyoruz. Yani gördüklerinizden daha güzelleriyle karşılaşma ihtimaliniz yüksek. Ben size öyle söyleyeyim.
Allah analı babalı büyüsün tekrardan Mert. Ya zaten şöyle diyeyim, ben senin için yetiştirmeye çalıştım.
Eyvallah, sağ olasın.
Bir buçuk gündür uyumuyorum. Onun için biraz yorgunum, konuşamıyorum onun için.
<laughs> Eyvallah abi.
Yetiştirmeye çalıştığım için. Ama seksen tane sistemimiz var.
Yani
Abartısız seksen tane sistemimiz var.
biz size bunları videoda göstermeye kalksak kırk dakikalık video olur. <laughs> Onu söyleyelim. Ee, Discord'da zaten güncellemelerdir, duyurulardır, bunları takip etmenizi tavsiye ederim. Konuş diyorum, bisiklet kiralamak için tıkla diyor. Tıkladım, hop güzel. Aa, bisiklet güzelmiş bak. Farklı olması hoşuma gitti. Teker de rahat yapıyor. Kornamız da var. Rahat rahat bisikletinizde olur gençler. Alınca yani koşmayacaksınız map'te. Bu da güzel bir ayrıntı olmuş. Buradan da bisiklet kiralayabilirsiniz. Ee, bu evler mi? Aynen o. Bungalov'a benziyor.
Aynen.
Bungalov evleri, bunları kiralık yapacağız.
O burada gelip bungalov evlerini kiralayabilecekler yani. Balıkçı köyü gibi bir şey.
Aynen, sosyal ipi dönebilecek. Buraya gemiler falan koyacağız.
Bu da güzel.
Etkinliklerimiz olacak gemilerde falan.
Hani etkinliğe doymayacaksınız gençler. Onu da söyleyelim.
Aynen öyle. Her gün her gün akşam mutlaka etkinliğimiz olacak.
Daha ne istiyorsunuz yani, <laughs> onu da söyleyelim biz. Şöyle Starfish'ten de bir geçeyim. Merak edeniniz olur diye geçmek istedim.
Hatta açılışa özel donate kutu da atalım ya.
Okey abi. E, Komodo'nun artık duyurulardan mı Discord'dan mı oyundan geçersiniz siz.
Aynen.
Donate kutunun içerisinden de ya benim kendi gördüğüm ve tahmin ettiğim kadarıyla kafadan sallıyorum otuz K, ne bileyim üç günlük V I P, ufak tefek bakiyeler falan. Hani bunlar random çıkabiliyor gençler. Bu da aklınızda bulunsun. Siz videoyu izlediğiniz günün akşam sekizinde donate kutunuz dağıtılacak.
Şimdi bilgisayarı kötü olanlar falan vardır.
Ha, uzaklık mesafesi mesela şöyle biraz daha hani iyi ise sona kadar çekin, kötüyse de azaltın gençler. Sis yoğunluğu da bir mukabele dediğim gibi. Güneşin boyutunu ufak yapın. Hani eğer şey olmak istiyorsanız. Evet gençler, umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Sunucuyu da umarım beğenmişsinizdir. Gayet anlatılan özellik ve çekilişlerden ba-, faydalanmak istiyorsanız siz de izlediğiniz gün akşam sekizde I P'ye giriş sağlayabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.